Ah belalı baldız, bizim belalı baldız.
Ya Dilek, yeter, çıktı o yazı. Hatta masanın cilası bile çıktı. Daha fazla böyle ısrar edersen masanın tahtası da çıkacak.
Bu yaptığına inanamıyorum. Ben sırf bu işe onunla birlikte bir şeyler yapalım diye girdim. Ama tahmin etmeliydim. Tahmin etmeliydim karşısına çıkan ilk fırsatta beni ekeceğini. Bekliyordum ben zaten Arzu'dan bunu, bekliyordum.
Öyleyse niye yazdın masaya?
Yazmadım ben, öyle baktım masanın tozu var mı diye.
Hmm.
Tamam Faruk, anladım ben hatamı. Anladım ben hatamı ve bitti artık. Bundan sonra artık hiç umurumda bile değil. Ne hali varsa görsün.
Dilek, ya vallahi birdenbire çok çekici görünmeye başladın gözüme.
Ben çok ciddiyim Faruk.
Ben de çok ciddiyim.
Yok Faruk, bitti artık. Bitti. Bitti bak, bundan sonra ne halt yerse yesin. Hiç görünmesin gözüme. O kadar ciddiyim yani.
Ya Dilek sus Allah aşkına, vallahi tutamayacağım kendimi.
Oo Arzu Hanım hoş geldiniz. Ben de şimdi Faruk'a seninle ne kadar gurur duyduğumu anlatıyordum. Ekranların yeni günü. Oo, tebrik ederim. Bravo, bravo, gerçekten bravo.
Hay yani sen şimdi bana kızmadın mı o işi kabul etmeden önce gelip seninle konuşmadım diye?
Hayır canım.
Hayır, e, yani eğer hatanı anlayıp özür dilersen ve bana yalvarırsan geri dönmem için gelebilirim.
Saçmalama. Ya şöyle bir fırsat bulmuşsun, bu kaçırılır mı? Hayır, hayır, hayır. Ayrıca bu benim de işime gelir. Ben de zaten Ajlan'ı işe aldım. Onu kadrolu yaparım. Ee, hem zaten onun arabası var, güzel mi güzel. Cep bilgisayarı var, sorun oldu mu çözer mi çözer.
Öyle mi?
Hmm, öyle.
Çok sevindim ikinizin adına. <laughs>
Ben de.
Yani sen şimdi bana kızmadın.
Hayır, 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 hayır.
İyi.
Ama bence de iyi.
Harika.
Bence de harika.
Oldu.
Bence de oldu.
Bana müsaade.
Bence de bana müsaade.
Niye gerçek duygularını söylemedin?
Yok Faruk, yok. Benimle çalışmak onun umurunda değilse benim hiç değil.
Hadi odamıza gidelim. Yani ben şimdi gideyim, sen daha sonra gel. Ha? E, tamam yani hadi bana Allah rahatlık versin. Yarın sabah görüşürüz.